Evet sevgili dostlarım, Berlin'de ufak bir gezinti yapıyoruz sizlerle. Berlin merkeze doğru. Şu anda bu Tiergarten denen büyük bir park var burada. Ee, oradayım. Şimdi bu meşhur bu Victory Column denen e, Victory, yani Zafer Sütunu e, Türkçesi. İşte bu parkın ortasında bir yerde bu. Ee, bu kısım eskiden galiba Doğu Almanya kısmında mı kalıyormuş? Tam hatırlayamadım onu şimdi. Biraz tersim döndü. Ee, bu güzel bir anıt. Böyle bir zafer anıtı. Şimdi buradan yavaş yavaş Brandenburg kapısına doğru gideceğiz. İnşallah. Şöylemesine meydanın etrafından doğru. Evet. Şimdi şöyle şuradan galiba buradan da evet. Brandenburger Tor uzakta göründü. Siz daha göremezsiniz buradan. İşte bugün pazar, on dört on dört Kasım. Kış ama güzel bir hava var. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Hız sınırlarına uyarak. Ben kendimi şöyle biraz sağa alayım da şöyle biraz önümü açayım ki manzara biraz. İşte bu Tiergarten'da gidiyoruz. Burada geçen sene bir festival vardı. Bu yolu kapatmışlardı. Güzel böyle bir şey vardı. Kışın. Ne zamandı tam hatırlamıyorum. Kasım'da gelmiştim. Bir de e, Şubat'ta mı gelmiştim? iki bin yirmide tabii. O zaman olabilir.
Şimdi yavaş yavaş <clears throat> görüntüde seçilebiliyor mu bilmiyorum ama bu meşhur, biraz daha yavaşlayayım şöyle. Brandenburger Kapısı. Şimdi aslında kapının önü öbür tarafta. Atlar falan var üzerinde işte. O tarafa bakıyor. Şimdi o tarafa gidebilir miyim bilmiyorum ama bir deneyeceğim bakalım arabayla. İşte Tiergarten'da böyle gidiyoruz. Ee, buralar araba park edilebiliyor belli bir müddet. Evet, yavaş yavaş görüyorsunuz sanıyorum. Sol tarafta da bunların parlamento binası var. Ee, şimdi burada muhtemelen dur bakalım bir hele. Burada ya sağa ya sola gitmek <laughs> lazım tabii, yaya yolu. Ee, ben burada sola gideyim. Parlamento binasını da göstereyim size. Evet, karşıda önümüzde araba var ama e, kapı görünüyor herhalde. Brandenburg kapısı. Bakayım bir şekilde içeriye de girmeye çalışırım. İçeriden de bir görüntü almaya çalışırım size. Ee, ya Berlin'in işte gezilecek yerleri buralar. Sol tarafta bir işte bu e, savaşla ilgili bir Yahudi anıtı gibi bir şey var. Böyle mermerden mezar gibi bir, yani dikdörtgen mermerlerden bir şey yapmışlar. Ee, yine sağ taraftan gidildiği zaman işte bu Berlin Duvar Müzesi var. İleride bu Charlie Checkpoint denen yer var. Ee, meşhur Kennedy'nin konuşma yaptığı kapının olduğu nokta. Oralar var. Ee, işte böyle güzel bir yer. Bugün bayağı kalabalık açıkçası. Pazar sabahı olmasına rağmen saat şimdi kaç? on. Evet, şu öndeki araba gitsin. Siz de kapıyı biraz daha iyi görün. Evet, kapı bu. Meşhur kapı. İşte kapı, işte sapı gibi böyle iğrenç bir espri yapalım. Evet, sol tarafta da şimdi orayı da göreceğiz. Parlamento binası var. Ee, bunun üzerinde bir camdan bir kubbe var. İşte o taraftan şey oluyor, ne derler. Buradan sola dönüş var mı acaba? Bilemiyorum. Şimdi yanlış bir yerlere girmeyelim. Şöyle bir dönelim. Galiba varmış ama. Neyse. Şimdi Şöyle bu kapının öbür tarafına bir geçmeye çalışayım bakayım. Asıl atların baktığı tarafa. Bakayım bu tarafa dönüş var mı? Heh, var. Tamam, buradan bir gireriz oraya. Şimdi evet. Bir de bu taraftan görelim kapıyı. Şöyle mesine döndük. Peki. Bu tarafa dönüş var mı? Yok demiyor. Bir girer çıkarız o zaman hızlı bir şekilde. Evet, orada bir şey var. Kapıyı size bu taraftan da bir göstereyim. Hep sizler için katlanıyorum bunlara, bakın. Oo, yukarıda bir balon var karşıda, görüyor musunuz? Bir ara Kadıköy'de de vardı. Neyse, şansımıza güzel bir gün. Balon yükseliyor evet karşıda. Vallahi buraya giriliyor mu bilmiyorum ki ya. Polis falan var. Dur biz girmeyelim, ne olur ne olmaz ya. Gerçi varmış arabalar ama. Şimdi ceza meza yeriz. Ben size şu taraftan göstereyim kapıyı. Kapı da güzel görünüyordu be. Evet sevgili dostlar. Şimdi kapıya ters taraftan yaklaşıyoruz sevgili dostlar. Yani kapının ön tarafı burası. Evet, atlar falan görünüyor görüldüğü gibi. Şimdi kapı buradan da bu şekilde görünüyor. Evet. Ben bir gideceğim anasını satayım. Bakalım ne olacak. Girmez diye bir şey yok. Araba. Yandı mı? Yandı.
Bunlar böyle gidiyor ama dur bakalım hele. Şöyle bir girdik. Bakalım ne olacak. Kapıyı buradan da görmüş olduk. Şuradan dönelim. Yanlışlık olmasın burada. Evet, buradan döndük. Kapıyı bir de buradan gördük. İnşallah <laughs> ceza meza yemeyiz. Şimdi buradan bir parlamento binası tarafına gidelim. Sese geçmemiş araba. Evet. Şimdi buradan böyle tekrardan geçtik. Evet. Evet sevgili dostlar. Şimdi parlamento binası e, sol tarafta. Ben size kubbeyi göstermeye çalışacağım şimdi. Şöyle yapacağız. İleriden bir döneceğiz. Şimdi karşıda yine bir anıt var ama onun ne olduğunu tam bilmiyorum açıkçası. Sevgili dostlar, sol tarafımızda Almanya Parlamento binası var. Bakın bu eski, e, zaten bir eskiden de parlamentoymuş. Üstte bir cam kubbe görüyorsunuz. Orası e, gezilebiliyor. E, yani şey oluyor, oradan çıkıp dolaşıyorsunuz onun üstünde. Ne kadar görebildiniz bilmiyorum ama biz bir kere geldik iki sene falan önce. Kıştı. Kar yağıyordu <laughs> tabii, bir şey görünmüyordu. Öyle bir sıkıntı oldu ama neyse. Ee, güzel yani, orayı geziyorsunuz. Öyle bir şey yapmışlar, müze gibi yapmışlar orayı.
Şimdi Berlin'in merkez kısmı böyle. Ee, kısaca görmüş olduk. Şimdi buradan Kreuzberg'e gideceğiz. Ee, bir de orayı çekeyim istiyorum. Kreuzberg de ilginç bir yer biliyorsunuz. Türklerin yaşadığı Berlin'de. İkinci videoda görüşmek üzere diyelim.